Efe ne çıkarsa onu, tamam mı?
Hayır, limon istemiyorum.
Yemek zorundasın. Hadi başlıyoruz.
Hayır, limon hayır.
Başlıyoruz.
Tamam. Bakayım mı?
Hadi bak bakalım şimdi. Senden ne çıkacak? İlk sana bakıyoruz. Aha, sana jelibon çıktı. Tat bakalım.
Bu neydi?
Tat bakalım.
Anlayamadım. Ben dur şunu alacağım. En sevdiğimi alacağım.
Hadi Emir'inki. Emir çok heyecanlandı. Emir açıyor şimdi. Emir <laughs> açtı.
<laughs> Neyli?
Emir. <laughs> Emir'e de bir şeker çıktı.
Neyli?
Emir'inki de portakallı.
<laughs> Ver kutunu.
Emir'e tattıralım mı bunu?
Hiç tattırmam.
Hı? Dur tattıralım onu.
Al yala bir.
Emir'e de şekerini dur bakalım.
Ben tattırayım mı?
Tattır ama sadece tattır, tamam mı? Bakalım tadacak mı? <laughs> Sevdi mi?
Sevdim.
Tamam, şimdi sıra ikinci kutuda, bakalım ne çıkacak. Önce Emir bakıyor. Bak bakarsan oynatma. Açsın bakalım Emir. Emir açtı. <laughs> Emir'inkinden bir tane çıktı.
Ne?
Açma. Ama açmayacaktın. Sonra açacaktın.
Ne? İstemedim.
Tatmak zorundasın. Aç bakalım.
Yalayacağım mı?
Tadacaksın.
Ağzıma mı atacağım?
Evet, ağzını açacaksın.
Hayır.
Hayır, bana <laughs> ağzına atacaksın. At ağzına hadi. Ama ne çıkarsa o. Ne çıkarsa o, at ağzına.
Ya, ya, yaladım, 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 yaladım.
Hayır, hayır, ağzına atacaksın. O zaman oynamayız.
Emir, Emir yesin.
Hayır, Emir'e değil, o sana çıktı. Ağzına atacaksın.
Atmayacağım.
Ağzına at hadi.
Atmayacağım.
O zaman ben de oynatma. Ağzına at, görmedim hala. Yo, evet.
Evet.
Ya, değil. <laughs> Hayır. Onu ağzına atacaksın.
Benim için alır mısın?
Hayır. O zaman oyunu oynamayız. O zaman sen mızıkçılık yaptın, oyunu oynamayacağız.
Sen oyna.
Oynamayacağız o zaman. Ama oyna, oynamak için onu yemek zorundasın.
Ama ama çok iyi tattı.
Hayır, tatmadın onu. Onu yemedin sen. Küstün mü? Nereye gitti oğlum abi? Çağır abiyi. Hadi abiyi çağır. Hadi çağır abiyi gelsin. Ağlama, tamam gelsin abi, çağıralım tamam. Efe hadi gel, tamam oynayalım.
Onu tatmayacağım.
Tamam hadi gel otur. Hadi otur bakalım. Tamam hadi. Hadi gel bakalım, aç, önce sen açıyorsun Efe. <laughs> Onu tatmak zorundasın. <laughs> Buraya gel.
Yalayacağım mı?
Evet <laughs> hadi.
Var mı?
Hadi Efe varsa hadi. Elini alıyorsun önce. Efe kaçmak yok. Hepsinde kaçıyorsun Efe. Hepsinde kaçıyorsun ama. Sana ne çıktı anneciğim? Su mu çıktı? <laughs> Al sen de oyna. Hadi Efe.
Elime alıp mı yalayacağım?
Evet hadi. Hadi. Efe gel buraya. <laughs> Abi yine kaçtı anneciğim. Efe mızıkçılık yapıyorsun.
Geldim.
Hadi gel. Yiyeceksin tabii ki de.
Ya.
Tamam hadi otur, baştan devam ediyoruz. Ama bunu düzgünce önce bir tadına bakacaksın, yoksa olmaz.
Yemeyeceğiz. Isıracak mı?
Hayır, eline al tadına bak.
Is çok çok iyi yapmıştım, tatmıştım ben.
Hadi iyi tatmadın, gördüm. Efe gene nereye kaç? Efe. Tamam hadi gel, bu sefer düzgün bir şey vereceğim.
Yaptın mı? Ben seninkini açayım mı?
Evet hadi. Hadi aç bakalım.
Oha gördüm.
Ay! Hadi, hadi aç bakalım ne çıkacak. Bu seferki güzel değil mi? Hadi tat bakalım. Bu seferkini seviyorsun değil mi? Güzel mi?
Tamam.
Bunu sevdin değil mi? Emir'e ver bakalım, Emir sevecek mi? Minicik ya. Anneciğim bu kadar değil, tamam yeter Efe. Yeter Efe, yeter. Efe ağzının etrafında çikolatalar kaldı. Büyükleri böyle çikolata yedirilmez, tamam mı?
Tamam.
Bir daha sakın kardeşine yedirme öyle.
Ben bir bakabilir miyim?
Tamam hadi gel bak.
Ben sen. Acaba benimkine ne çıktı?
Şimdi aç bakalım seninkinden ne çıkacak, aç bakalım.
Benimkinden bu çıktı.
Tamam şimdi onu aç.
<laughs>
Eyvah, Emir'inkinden limon çıktı. Tattır bakalım Emir'e.
Ne bu mu?
Limonu. Tattır bakalım.
Emir bana bak.
Hadi anneciğim.
Tatamadı lan çocuk.
Anneciğim tattıramadın mı?
Tattıramadım. Dur tattırma şimdi dur.
Ver bakayım. Bak ona hiç ekşi gelmedi bak. Emir, Efe bakın size ne aldım. Anneciğim hem sana hem ona aldım. Hayır bir dakika Efe, Efe. Anneciğim bir dakika. Hem Emir'e hem sana aldım. Bak o da baksın bir. Abisi ikinize aldım.
Ama kapak açılıyor. Ben de bu açılmıyor.
Efe. Efe hayır anneciğim o da bir baksın Efe.
Hayır vermeyeceğim. Bu benim.
Efe ama öyle olmaz Efe. Getir anneciğim, kardeşin de baksın bir.
Hayır.
Efe. Efe bak bağırıyor ama anneciğim ona da ver. Efe. Anneciğim ona da verir misin? Efe böyle yaparsan seni ben ancak kediye çeviririm.
Bak gerçekten çeviririm ama.
Çeviremez.
Ver bakalım onu bana. Efe. Ver anneciğim onu bana. Efe. Efe birazdan seni kediye çevireceğim.
Hayır.
Bak kardeşin çok üzülüyor Efe. Efe bak istiyor ama anneciğim.
Ben vermeyeceğim.
O zaman kediye dönüşme vakti. Efe! Gerçekten kediye dönüştün anneciğim, ne oldu sana?
Yani beni eski halime döndürüyorsun. Bunu istemiyorum.
Aa, havlıyor da. Efe konuşmayı da mı bilmiyorsun? Emir bak abiye ne oldu? Aa, Emir abiye ne oldu anneciğim? Efe ne oldu sana böyle? Ne oldu anneciğim sana böyle?
Kedi olmak istemiyorum. Kardeşimle biraz şeyleri paylaşacağım.
Emin misin Efe?
Eminim.
O zaman dönüşme vakti. Hadi bakalım. Efe dönüştün sonunda Efe. <laughs> Bak artık köpek değilsin, kedi de değilsin. Bir daha ne yapmayacakmışsın anneciğim?
Kardeşimle aldığım şeyleri paylaşacağım.
Evet annem. Bak Emir de burada. Anneciğim hadi ona da getir abisi sakız. Bak abi sana ne getirecek Emir. Ay alkışladı. Hadi abisi getir ona. Makineyi getir o da oynasın.
Bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Çıkmadı.
Bir daha dene abisi.
Çıkmadı.
Aa, Emir'in şansına çıkmıyor. Gene mi çıkmadı? Bence ona verelim artık.
Bence, bence bu kapak açılır.
Açmayalım, ona verelim, o bebek.
Bence onun içini aç.
Oynasın o da, tamam mı abi? Sen dikkat et.
Ben onu sallamaya devam edeyim.
Tamam. Ne al hadi.
Nerede?
Orada. Heh, al küçük olanı. Gel bakalım alışveriş yapalım. Şu maskeni de koyayım mı oraya?
Koyma.
Koyayım annem, ne yapacağım ben bunu elimde? Gel bakalım burada burada gel. Aa buldum. Ta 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 ta.
İstemiyorum ya.
Ciddi misin? Efe emin misin?
Eminim.
Ama içindekilere bir bak. Ay Efe çok güzeller. Tamam ben bunları Rüya'ya aldım o zaman. Koy bakalım içine. Dur bakalım başka neler var. Bu neymiş?
Dur dur.
Emir'e mi alsam bunu?
Hadi gel.
Aa bundan alayım o zaman ben Emir'e.
Hadi.
Emir'e hiçbir şey aldırmıyorsun. Şu ıslak mendili alayım bir eve.
Hadi.
Hadi yürü bakalım yürü. Bakalım ne istiyormuşsun görelim.
Efe? Efe dön, niye döndürüyorsun onu? Efe bütün abur cuburları geçtim. Buralarda bir şey yok ki. Oğlum. Anneciğim burada hiçbir şey yok sana göre. Ha, sen milkshake'lere gidiyorsun Efe. Seni gidi seni. Var mı ki? Oo, hüperler var.
Milkshake orada.
Hüptirik de var.
Üstelik isteyin.
İstemiyor musun?
Hayır.
Peki. Hüper?
Hayır, milkshake.
Aa. Hmm, peki milkshake mi istiyorsun bir tek?
Kaptan Amerikalı var mı?
Yok, bu var. Bunu ister misin? Tamam, bunu atalım. Başka?
Da yok.
Başka bakalım yok mu? Spider-Man ne var?
Hayır, yok.
Spider-Man de mi istemiyorsun? Anneciğim sinek sadece. O bir sinek sadece. Korkma oğlum. Gel arabanı sür hadi gel tamam. Gel çıkalım o zaman. Yavaş git düşersin. Oralarda bir şey yok. Efe paran var mı bunları aldın? Meyveli süt alalım mı? Evde hiç kalmamış. Bir tane muzlu alalım. Bir tane çilekli alalım. Alalım mı?
Alalım.
Başka var mı? Aa, boyamalara bak Efe. Boyamalar var. Boya kalemleri var.
Hadi gidelim.
İstemiyor musun başka bir şey?
Diyorum da bir bakın.
Hadi yürü bakalım. Yavaş koş, düşersin. Efe düşersin, dikkat et. Abur cuburlar burada, çikolatalar bak.
Hayır.
Burada anneciğim.
Burada çikolata mı var?
Bak çikolatalar var hep. Bak petitolar aşağıda. Çikolatalı gofretler. İstediğin bir şey var mı? Cipslere mi bakacağım? Peynirli cips arıyorsan. Süt mısır yazıyor. Efe burada peynirli yok.
Peki taş, mak taş makas var mı?
Taş makas ne?
Taş kağıt makas yok mu?
Yok annem, öyle bir cips olduğunu da bilmiyorum ben zaten.
Var.
Yok burada. Çıkalım mı?
Bunun peynirlisi var mı?
Fıstıklı var. Hayır. Yolda istersen bakarız peynirli var mı diye. Yok burada.
Aa burada var.
E tamam, al bir tane o zaman.
Aa burada bir tane var.
Evet bir tane. At onu da. Çıkalım mı? Hadi çıkalım.